Osmanlı'dan Hikayeler. Osmanlı Padişahlarından Kanuni Sultan Süleyman, düğünlerde yetenekli kişilerin gösteri yapmasını çok severmiş. Yine günlerden bir gün bir düğünde İstanbul'a Osmanlı ülkesindeki bütün cambazlar, ateş üfleyenler hepsi gelmişler. Kanuni Sultan Süleyman gösterileri zevk ile izlemiş. Birinciye de ihsanlarda bulunacakmış. Bir adam varmış, dikiş iğnesini 5 metre uzağa koyuyor, dikiş ipini 5 metre uzaktan atıp iğnenin deliğinden geçiriyormuş. Kanuni Sultan Süleyman bunu görünce hayretler içerisinde kalmış. Tesadüfen attı. Böyle bir şey mümkün değil demiş. Adam gösterisine bir daha yapmış, dikiş ipliği yeniden 5 metre uzaktaki iğnenin deliğine girmiş. Kanuni Sultan Süleyman şaşkınlık içerisinde bir daha yap bakalım demiş. Üçüncü denemeyi ayakta seyreden Kanuni Sultan Süleyman katıla katıla gülmüş ve şu meşhur emrini vermiş. Bu adama 100 tane altın verin, 100 de sopa atın emrini vermiş. Adam şaşkın şaşkın, padişahım 100 altını anladık ama neden 100 sopa? Kanuni Sultan Süleyman cevabını hemen vermiş. 100 altın maharetin için helal olsun, 100 sopa da boş işler ile uğraştığın için demiş.